Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Havuçlu keki haşhaşla denediniz mi bilmiyorum. Ben ilk defa denedim ve biz çok beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Bol malzemeli, yumuşacık, çok lezzetli bir kek oldu. Bu arada tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz şimdi yapımına geçelim. bir buçuk su bardağı toz şeker ve üç yumurtayı karıştırma kabına alalım. Rengi açık sarı olana kadar, hatta mayonez kıvamına gelene kadar güzelce çırpalım. Şekerin iyice erimesi gerekiyor. Yapacağımız bütün keklerde şeker ve yumurtanın iyice çırpılması aslında başarılı bir kekin en önemli püf noktası. Tarifte bir su bardağı sıvı yağ kullanılmıştı. Fakat ben bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ kullandım. Bunu güzelce karıştıralım. Daha sonra bir su bardağı yoğurt ekleyelim. Bunu da iyice çırpalım. Sırada kuru malzemeler var. Bunları eleyerek ekliyoruz. Bunun için iki su bardağı unun üzerine bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı silme olacak şekilde karbonat, bir paket vanilin, bir tatlı kaşığı da tarçın ekleyerek güzelce eleyelim. Kek yaparken unu ve diğer kuru malzemeleri her zaman eleyerek eklemenizi tavsiye ederim. Şimdi yavaş yavaş karıştırabiliriz. Karıştırma işlemini yaparken çok hızlı yapmamaya dikkat edelim. Alttan üste olacak şekilde yavaş yavaş içindeki hava kabarcıklarını söndürmeden unu yedirmeye çalışmalıyız. Keki karıştırırken spatula da kullanabilirsiniz. Aslında o daha kolay olacaktır. Gördüğünüz gibi kekimiz oldukça akışkan bir kek şu anda. Şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Bir su bardağı dövülmüş ceviz kullandım ama siz daha az da kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı da mor haşhaş ekledim. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Son olarak da iki adet rendelenmiş havuç ekleyelim. Açıkçası havuç mevsimi geçti sayılır ama benim dolabımda havucum vardı. Onları değerlendirmek istedim. Değerlendirmişken de bu güzel tarifi sizinle de paylaşmak istedim. Eğer havucunuz yoksa ya da havuç bulamazsanız havuç mevsimi geldiğinde bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. E, kaydedebilirsiniz, not alabilirsiniz. Havuçlu keki herkes denemiştir ama inanın içine mor haşhaş çok yakıştı. Bu şekilde de denemenizi öneriyorum.
Yağlayıp unladığımız kek kalıbına dökelim ve önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. İlk yirmi yirmi beş dakika, yani kekimiz kabarmaya başladığında lütfen fırının kapağını açmayalım. Kekimiz sönebilir. Şu an kekimiz fırından yeni çıktı, sıcacık ama inanın yumuşacık. Dinlendikten sonra tabii ki daha güzel olacak ama ben çok bekleyemeyeceğim. Ee, ilk sıcağı çıktıktan sonra dilimledim. Yumuşacık, mis gibi kokuyor. Lezzetini anlatmama gerek yok. Umarım denersiniz ve bu güzel lezzetin siz de tadına varırsınız. Bu arada kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak bana destek olabilir. Ayrıca bildirim zilini açarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımdaki bütün tarifleri gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Beğenmediğim, başarılı bulmadığım hiçbir tarifi kanalımda paylaşmıyorum. İçiniz rahat olsun. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.